Ay hadi ama yüzler gülsün biraz ya. Gecikmeli de olsa balayı balayıdır yani. Hem kısa bir mola hem de işte şu tatsız mevzular falan kapanır. Hadi hadi güle oynaya.
Biraz sürpriz oldu da.
Anne sürprizi böyle olur.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hadi Allah'a emanet.
Anne babam şirkette sabahlamış dün gece. Nedim zaten tepemizde. Ben de böyle gecikmeli balayına gidiyorum yani, öyle mi?
Hadi. Herkes bize bakıyor. Git. Git ve tadını çıkar.
Sen bir şeyler çeviriyorsun da.
Tadını çıkar.
Hadi bakalım oğlum. Hayırla, uğurla su gibi gidip gelin inşallah. Sürpriziniz bol olsun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Doğru yapıyoruz değil mi Şeniz Hanım? Kaş yapalım derken göz çıkarmıyoruz değil mi?
Doğru yapıyoruz Seher Hanım. Doğru yapıyoruz.
Heh. Gel Nurten. Nurten bavulları hazırlar mısın?
Bir yere mi gidiyorsun? İyi yolculuklar.
Birlikte gidiyoruz kocacığım.
Kardeş kavgası her zaman olur. Önemli olan üstümüze düşeni yapıp barışı sağlamak. Biz anneler olarak gençler arasında köprü olduktan sonra etle tırnak yerini bulur. Siz hiç merak etmeyin.
Bütün dualarım bunun için Şeniz Hanım. İnşallah.
Bir saat sonra deniz kenarında.
Anlaşıldı.
Eczaneden göndermişler Şeniz Hanım. İlaçlarınız gelmiş.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Hasta mısınız?
Ay, migren. Ya biliyorsunuz işte benim bitmeyen derdim. Ben şunu içeyim, 10 dakika sonra ikinci uğurlama için hazır olur.
Nedim. Ya Nedim beni dinler misin? Bir sorduğum soruya cevap verir misin?
Seni dinledim ve hayır dedim. Seninle saçma sapan bir balayına gitmekten daha önemli işlerim var benim.
Cemre'den de mi önemli? Balayında baş başa olmayacağız.
Şeniz Hanım.
Bir dakika Nurten.
Ceren Hanım'ın işi bitiyor da.
Tamam.
Evet doğru. Ceren Hanım'ın işi bitiyor.
Annenin annemle işbirliği yapmasının altında böyle bir şeyler aradığım için paranoyak sayılmam değil mi? Ne planlıyor? Niye gönderiyor ki bizi?
Yeni ortağı anne. Ona sorsaydın keşke.
Ya birden yakınlık kurması sence de tuhaf değil mi?
Yo değil. Kadın bükemediği bile öpüyor. Abartacak bir şey yok. Ayrıca bu balayı ama adı balayı yani. Sonuçta tatil. Ve ikimizin de tatile ihtiyacı var bence.
Bu arada teşekkür ederim.
Niçin?
Yüzüme vurmadığın için. Beni o görüntülerle utandırmadığın için.
Ben bilmediğim bir şey görmedim ki.
Nurten! Nerede benim oğlumun vitaminleri?
Ay her yere baktım Ceren Hanım.
Bebek için çok önemliydi o vitaminden Nurten. Yani bir şey vitamine sahip çıkamadın yani.
Ay alıp da ben mi içiyorum gebe kadının haplarını? Dün akşam komodinin üstündeydi.
Nerede o zaman?
Vallahi koskoca şişe kuş olup uçtu sanki.
Şu an gerçekten bir şişe vitamin yüzünden geç kalacağım ben.
Ay yol üstünde bir yerden alıverirsiniz. Bulunmaz Hint kumaşı değil ya bu.
Ceren sen daha hazırlanmadın mı?
Hazırım hazırım. Montumu alayım çıkacağım hemen.
Çantasını falan da kontrol edin. Şunu kimliğini falan unutmuş olmasın.
Aa! Kız burada yaşa.
Babaanne ya akıl mı kaldı bende? Balayına gidiyoruz ya heyecanlıyım. Sağ ol.
Nurten sen önden in.
Git git de şöyle baş başa bir muhabbet edelim. Nereden çıktı bu balayı işi? Tam da damadım ayağını şirkete sürerken.
Babaanneciğim söyledim ya annem planlamış diye. Kötü mü oldu bizim için de değişiklik olacak işte ne güzel bak. Hadi bak sen aşağı in, annem yalnız kaldı. Ben de hazırlıklarımı bitirip geliyorum şimdi.
Bu sokmuştur ananın aklına. Kocanı şirketten uzak tutmak için gönderiyor sizi. Avanak.
Babaanne hadi. Hadi annemi yalnız bırakma in aşağı geliyorum ben de bak hadi. Hadi. Babaannem şirket konusunda haklı tabii. Bu balayı sayesinde sen de zaman kazanacaksın değil mi?
Şirket kaçmıyor Ceren'ciğim. Yokluğunuzda cebimize koyup saklayacak değiliz. Sen şimdi Nedim'i bırak da kendi işine bak. Senden kanıt istiyorum. Unutma.
İstediğini alacaksın.
Umarım. Umarım alacağım.
Gel. Gel kızım gel.
Kahveniz.
Teşekkür ederim.
Bunu da giyinme odanıza bırakıyorum.
Hı. Kızım. Benim şu yan oda var ya.
Yabancı misafirlerin büyük kabul odası.
Aha.
Evet Agah Bey.
Olduğu gibi değişecek orası.
Mobilyaları mı?
Her şeyi.
Kimin için efendim?
Nedim Bey için.
Peki Agah Bey.